Rubicon Tarih'ten herkese merhaba. Yakın siyasi tarihin çok ilginç bir gerilimini, hatta kavgasını anlatmak üzere karşınızdayım. Yıl 1993, Ocak ayının ilk günleri. Kavganın tarafları dönemin başbakanı merhum Süleyman Demirel ile Türkiye'nin en büyük holdinginin patronu, iş adamı Rahmi Koç. Gerilim öyle boyutlara ulaştı ki Süleyman Demirel, Rahmi Koç'a "Bizi idare etmeye kalkma, devleti idare edenleri yönetmeye kalkma, siyasete gir, parti kur" çağrısı yaptı. Cumhuriyet Gazetesi de Demirel'in Rahmi Koç'a yönelik sözlerini "Koç trilyonları nasıl kazandı" başlığıyla manşete taşıdı. Cumhuriyet Gazetesi'nin kurumsal olarak yayınladığı başyazıda Rahmi Koç'a yönelik sözleri de bir hayli sert. Demirel Rahmi Koç'a neden kızdı? Koç Demirel'i neden eleştirdi? Cumhuriyet'e göre eleştirilerin temelinde ne var? Beğeni butonuna tıklamanız, yorum yazmanız, Rubicon Tarih'e abone olmanız ve katıl butonuyla üye olmanız talebimi hatırlatayım. Programa geçelim. Rubicon Tarih, Süleyman Demirel ile Rahmi Koç'un büyük kavgası dosyasıyla başlıyor. Evvela birkaç soru sorayım. Sermaye sahipleriyle siyasi liderler arasındaki gerilim demokrasinin işleyişi açısından ne kadar kaçınılmazdır sizce? Bir toplumda ekonomik güç ile siyasi güç arasındaki denge nasıl sağlanabilir? Eğer sermaye siyasi kararları etkilemeye çalışırsa bu durum halkın egemenlik ilkesine zarar verir mi? Yorumlarda tartışabiliriz. 1993'ün ekonomik ve siyasi bağlamına bakarsak Türkiye 1980'lerin Turgut Özal dönemiyle birlikte serbest piyasa ekonomisine geçişin sancılarını yaşıyordu. Özal'ın liberalleşme politikaları özel sektörün gücünü arttırmış ancak bu süreçte iş dünyası ile hükümet arasında sık sık gerilimler ortaya çıkmıştı. Rahmi Koç'un TÜSİAD toplantısındaki sert eleştirileri bu gerilimlerin bir yansımasıydı. Koç'un eleştirileri sadece hükümet politikalarına değil, aynı zamanda işçilere daha fazla hak tanıyan yeni çalışma yasalarına yönelikti. 1993 yılında Türkiye ekonomik olarak zor bir dönemden geçiyordu. Enflasyon oranları %60'ları aşmış, işsizlik artıyor ve grevler yaygınlaşıyordu. TÜSİAD'ın hükümeti eleştirmesi yalnızca ekonomik politikalarla sınırlı değildi. Aynı zamanda iş dünyasının devletin karar alma süreçlerinde daha fazla söz sahibi olma arzusunu yansıtıyordu. Bu durum modern demokrasilerde sıkça tartışılan plütokrasi, zenginlerin yönetimi tehlikesini akla getiriyor. Evet, sermayenin siyasete olan ilgisi ve yönlendirme çabası insanlığın ilk yönetim sistemlerinin oluşumuna kadar uzanır. Paran varsa nüfuzun vardır. Nüfuzun varsa da yönetimdekiler kararları senin isteklerin paralelinde almalıdır. Batı'da feodal sistem ve akabinde burjuvanın gücünü arttırması sürecinde metaya hükmedenin yönetimde söz sahibi olduğu görülür.
Ve bu durum yer yer yöneticilerle sermaye sahipleri arasında gerilime ve hatta çatışmalara neden olur. Antik Yunan'dan modern dünyaya kadar ekonomik güç her zaman siyasi nüfuzla bağlantılı oldu. Feodal sistemde toprak sahipleri, sanayi devrimi ile birlikte burjuvazi, günümüzde ise büyük holdingler ve küresel şirketler siyasi karar alma süreçlerini etkilemeye çalışıyor. Türkiye'de de söz konusu durumun yansımalarını bir hayli görmek mümkün. Ekonomik güç siyasi kararları etkileme hakkını otomatik olarak mı getirir? Eğer öyleyse bu durum demokrasinin temel ilkesi olan eşit temsil ilkesini nasıl etkiler? Sermaye sahiplerinin siyasi süreçlere müdahalesi halkın iradesini gölgede bırakabilir mi? Sağlıklı bir demokrasi için inceden inceye düşünülmesi gereken sorular bunlar. Wright Mills, Amerikan toplumunun iktidar seçkinlerini, ekonominin zenginlerinin, siyasal yönetim mekanizmasının ve ordudaki üst düzey askerlerin oluşturduğunu belirtir. Pentagon üzerine yazılanları ve söylenenleri bu videoya ilgi gösterdiğinize göre siz de duymuş olmalısınız. Peki Türkiye'de durumlar nasıl? 12 Eylül'ün öncesine ve sonrasına baktığınızda Mills'ın tespitinin Türkiye için de geçerli olabileceğini ifade etmek gerekiyor. 12 Eylül darbesini yapan dönemin Genelkurmay Başkanı Kenan Evren kimi devirdi? Dönemin Başbakanı Süleyman Demirel'i. Peki darbeden sonra yeni hükümetin kurulması aşamasında Evren'in başkanlığındaki Milli Güvenlik Konseyi kimden danışmanlık aldı? Yeni hükümeti kimler şekillendirdi? İşte bu soruların cevapları Wright Mills'ı haklı çıkarıyor. Wright Mills'ın iktidar seçkinleri teorisi modern toplumlarda gücün nasıl dağıtıldığını anlamak için güçlü bir çerçeve sunuyor. Mills'a göre ekonomik elitler, siyasal elitler ve askeri elitler toplumun tepesinde bir güç üçgeni oluşturur. Türkiye'de 12 Eylül 1980 darbesi bu teorinin yerel bir yansıması olarak görülebilir. Darbe sonrası iş dünyasının temsilcileriyle yakın ilişkiler kuran Milli Güvenlik Konseyi yeni ekonomik politikaların şekillenmesinde iş dünyasının taleplerini dikkate aldı. Vehbi Koç'un Kenan Evren'e hitaben yazdığı net uyarılarının olduğu mektubu bu etkileşimin en önemli örneklerinden biri ve Kenan Evren'in sendikalarla ilgili sözleri. Gelelim Demirel ile Rahmi Koç arasındaki kavgaya. Rahmi Koç 1930 doğumlu, şu an itibariyle 95 yaşında olan iş dünyasının en büyük patronu. Koç Holding'de 1984'te babası Vehbi Koç'tan devraldığı yönetim kurulu başkanlığı görevini 2003 yılında büyük oğlu merhum Mustafa Koç'a devretti. O güne kadar icrai olarak da zirvedeydi. Emekli olduktan sonra ise babası gibi Koç Holding'in şeref başkanlığını üstlendi. Yani Demirel'le kavganın olduğu 1993 yılında Koç Holding Yönetim Kurulu Başkanıydı Rahmi Koç. Aynı zamanda TÜSİAD'ın Yüksek İstişare Konseyi Başkanlığı görevini de yürütüyordu. Kavga 1992'nin son günlerinde 24 Aralık'ta yapılan TÜSİAD'ın Yüksek İstişare Konseyi toplantısına patlak verdi. Konsey Başkanı Rahmi Koç, DYP-SHP koalisyon hükümetini hedef alan çok sert bir konuşma yaptı.
Bir yıl konuşularak geçti. Sonuçlara bakıldığı zaman memleket büyük zaman kaybetti.
Bu memleketin ve problemlerinin bir sene daha geçirmeye tahammülü yoktur.
Diye konuştu. Rahmi Koç'un bu sözleri iş dünyasının hükümetten duyduğu memnuniyetsizliği açıkça ortaya koyuyordu. 1992-1993 dönemi Türkiye'nin ekonomik sorunlarla boğuştuğu bir dönemdi. Enflasyon, işsizlik ve grevler iş dünyasını endişelendiriyordu. Koç'un bir yıl konuşularak geçti ifadesi hükümetin reformları hayata geçirme konusundaki yavaşlığına bir eleştiriydi. Ancak bu eleştiri aynı zamanda iş dünyasının siyasi süreçlere daha fazla müdahale olma arzusunu da yansıtıyordu. TÜSİAD 1971 yılında kurulduğundan beri Türkiye'nin ekonomik ve siyasi gündemine yön vermeye çalışan bir kuruluş oldu. Ancak 1990'larda özellikle Demirel hükümetiyle yaşadığı gerilimler TÜSİAD'ın siyasi etkisinin sınırlarını da ortaya koymuş oldu. Koç'un konuşması bu sınırları test etme girişimi olarak da görülebilir pekala. Koç'tan sonra söz alan TÜSİAD Başkanı Bülent Eczacıbaşı ise hükümetin hazırlamakta olduğu vergi ve çalışma yasasına yönelik çok sert eleştiriler yöneltti. Rahmi Koç'un eleştirileri Cumhuriyet Gazetesi'ne "Koç hükümete çattı" başlığıyla manşet oldu. Kim vardı TÜSİAD'ın Yüksek İstişare Konseyi'nde? Sakıp Sabancı vardı, İbrahim Bodur vardı, Asım Kocabıyık vardı. Önemli bir isim daha vardı. Dönemin Anavatan Partisi Genel Başkanı, eski Başbakan Mesut Yılmaz'ın kardeşi Turgut Yılmaz. TÜSİAD'ın Yüksek İstişare Konseyi, Türkiye'nin en güçlü iş adamlarının bir araya geldiği bir platformdu. Bu konseyde yer alan isimler sadece ekonomik değil, aynı zamanda siyasi etkileriyle de tanınıyordu. Turgut Yılmaz'ın varlığı TÜSİAD'ın Anavatan Partisi'ne olan yakınlığını gösteriyor. Bu Demirel'in Koç'a yönelik tepkisini daha da anlaşılır kılıyor. Çünkü TÜSİAD'ın eleştirileri sadece ekonomik değil, aynı zamanda siyasi bir duruşu da yansıtıyordu. Birkaç soru daha yönelteyim. Bir iş dünyası örgütü siyasi partilere yakınlık göstererek tarafsızlığını kaybederse bu durum ekonomik politikaların adil bir şekilde belirlenmesini nasıl etkiler? İş dünyasının siyasi aktörlerle yakın ilişkileri demokratik süreçlere zarar verebilir mi? Söz konusu gerilimde Anavatan Partisi ve Mesut Yılmaz detayına özellikle dikkatinizi çekmek isterim. Az sonra geleceğim. TÜSİAD Başkanı Bülent Eczacıbaşı toplantıda son derece ilginç bir konuşma yaptı. Süleyman Demirel'in başbakanlığındaki DYP-SHP hükümetinin hazırlamakta olduğu vergi yasası ve çalışma yasasına ilişkin düşüncelerini şöyle ifade etti Eczacıbaşı.
Çalışma hayatında çok ciddi sorunlarla karşı karşıya bulunduğumuz kuşkusuzdur. Grevler neredeyse bütün dünyada ortadan kalkarken ülkemizde grevlerle kaybedilen iş günü sayısı rekor düzeylere ulaşmaktadır.
Kürsüye başka iş adamları da çıktı ve hükümeti sert sözlerle eleştirdiler. Karamsar tablo çizdiler. Yatırımların durduğunu, büyük grev dalgasının geldiğini ve hükümetin sorunları çözmekte aciz kaldığını belirttiler. Hükümetle aralarındaki görüşmelerin sağırlar diyaloğuna dönüştüğünü vurguladılar. O günlerde TÜSİAD ile Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği arasında da sert bir gerilim vardı.
Dönemin TOBB Başkanı Yalım Erez, TÜSİAD üyeliğinden istifa etmiş ve hükümet TOBB'a yakın bir politika izler olmuştu. Dönemin ekonomiden sorumlu Devlet Bakanı Tansu Çiller TOBB'u ziyaret etmiş, Türk iş dünyası adına TOBB'dan destek istemişti. TÜSİAD ile TOBB arasındaki gerilim Türkiye'de iş dünyasının farklı kesimlerinin siyasi aktörlerle farklı ittifaklar kurduğunu gösteriyor. TOBB daha çok küçük ve orta ölçekli işletmeleri temsil ederken TÜSİAD büyük sermaye gruplarının sesiydi. Tansu Çiller'in TOBB'a yakınlaşması Demirel hükümetinin TÜSİAD'ın eleştirilerine karşı bir denge oluşturma çabası olarak görülebilir. Rahmi Koç işte bu atmosferde hükümete yönelik şu ifadeleri kullandı.
Koskoca bir seneyi konuşarak geçirdik. Bu memleketin ve problemlerinin bir sene daha geçirmeye tahammülü yoktur. Memleketleri için doğru kararları zamanında alan hükümetler hedeflerine ulaşırlar. Biz TÜSİAD üyeleri doğruları ve yanlışları ortaya koymak ve ekonomiye yön verenleri ikaz etmek zorundayız. Yeni bir toplu sözleşme dönemine giriyoruz. Sendika liderlerimiz şunu bilmelidirler ki üretim artışı ve randımanla arkalanmayan isteklerin sanayici tarafından yerine getirilmesi mümkün değildir. İş güvencesi adı altında getirilmek istenen değişiklikler, bu İLO anlaşmaları şeklinde bize verilen tüm söz ve teminatlara rağmen meclisten geçirilerek Çankaya'ya sunuldu. Oradan da geri döndü. Bu bizim için büyük bir fırsattır. Konu hakkındaki görüşlerimizi bir defa daha gerek parlamento, gerek hükümet üyeleri, gerekse Sayın Başbakan'a bildirmeliyiz.
Koç'un bu sözleri iş dünyasının hükümetten beklentilerini ve işçilere yönelik yeni haklara karşı tutumunu net bir şekilde ortaya koyuyor. İş güvencesi ve İLO anlaşmaları konusundaki eleştiriler sermaye sınıfının maliyet odaklı yaklaşımını yansıtıyor. Aynı zamanda Koç'un doğruları ve yanlışları ortaya koyma vurgusu TÜSİAD'ın kendisini bir nevi ekonomik akıl olarak görme iddiasını da gösteriyor. Rahmi Koç'un ve TÜSİAD üyelerinin hükümete en çok kızdıkları hususun işçilere daha fazla hak tanıyan yeni çalışma yasası olduğu görülüyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Erdal İnönü'nün liderliğini yaptığı Sosyal Demokrat Halkçı Parti'deydi. Bakan da Mehmet Moğultay'dı. Bu detay çatışmanın ideolojik boyutunu da ortaya koyuyor. DYP-SHP koalisyonu sağ ve sol eğilimli partilerin bir araya geldiği bir hükümetti. SHP'nin Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nı kontrol etmesi işçi haklarına yönelik reformların önünü açtı. Ancak bu reformlar TÜSİAD gibi büyük sermaye gruplarının çıkarlarıyla çatışıyordu, çelişiyordu. Şu soruları da yorumlarda tartışabiliriz. İşçi hakları ile işveren çıkarları arasındaki denge nasıl sağlanmalıdır? Bir hükümet ekonomik büyümeyi teşvik ederken işçilerin haklarını koruma sorumluluğunu nasıl yerine getirebilir? Bu iki hedef arasında bir çatışma kaçınılmaz mıdır? Rahmi Koç'un ve TÜSİAD üyelerinin hükümete yönelik eleştirileri bu şekilde. Gelelim Başbakan Süleyman Demirel'in cevabına.
Ama Demirel'in cevabına geçmeden önce TÜSİAD'ın bu toplantısından birkaç gün sonra 29 Aralık'ta yayınlanan bir haberi dikkatinize sunmak isterim. Cumhuriyet Gazetesi'nde yayınlanan haber, "İşveren dünyası ANAP'a kız verdi" başlığını taşıyordu. Şu ifadeler yer alıyordu haberde. Vehbi Koç'un kızı Sevgi Gönül ile Çarmıklıların gelini Sibel Çarmıklı ve çok sayıda iş adamı dün İstanbul İl Başkanlığı'nda düzenlenen törenle ANAP'a üye oldu. Başta hanımlar olmak üzere gençleri ve kendi alanında başarılı olmuş kişileri ANAP'a davet eden Genel Başkan Mesut Yılmaz, "ANAP'ta benim makamım dahil her makamın, her konumun herkese açık tutulacağını burada size taahhüt ediyorum" dedi. Bu haber TÜSİAD'ın ANAP'a olan yakınlığını açıkça ortaya koyuyor. Vehbi Koç'un kızı Sevgi Gönül'ün ANAP'a üye olması, Koç ailesinin duruşunu anlama açısından da dikkat çekici bir durum. Vehbi Koç'un kızı Sevgi Gönül ise ANAP'a üye olmasının kendi kararı olduğunu ve ailesini bağlayıcı olmadığını vurguladı. Vehbi Koç'un 1923'ten itibaren CHP'li olduğunu, Türkiye Büyük Millet Meclisi 23 Nisan 1920'de açıldığında meclise zabıt katiplerinden biri olduğunu, Demokrat Parti'nin baskıları nedeniyle 10 Mart 1960'ta CHP üyeliğinden istifa edene kadar da CHP'li olarak kaldığını hatırlatayım. Vehbi Koç CHP'den istifa ettiği gün annesinin ve çocuklarının tepkileri nedeniyle kendisiyle konuşmadıklarını anlatıyor hatıralarında. O çocuklardan biri olan Sevgi Gönül 28 Aralık 1992 tarihinde merkez sağdaki iki partiden biri olan ANAP'a katıldı. TÜSİAD'ın tercihini ANAP'tan yana kullanmaya başladığını değerlendirebiliriz. Bu tercihte ANAP lideri Mesut Yılmaz'ın iş adamı olan kardeşi Turgut Yılmaz'ın TÜSİAD'ın çok etkili bir üyesi olmasının önemi inkar edilemez. Evet, kısa bir arka plan bilginin akabinde Demirel'in Rahmi Koç'a cevabı ile devam edelim. Demirel 2 Ocak 1993 günü yine Cumhuriyet'e manşet olan röportajında Koç'un eleştirilerine "Koç trilyonları nasıl kazandı" diyerek cevap verdi. Cumhurbaşkanı seçildiğinde kendisinin basın danışmanlığını üstlenecek olan Cüneyt Arcayürek'e verdiği röportajda Rahmi Koç'a şu sözlerle yüklendi.
Bizi idare etmeye kalkmayın. Yani devleti idare edenleri yönetmeye kalkmayın. Eleştiri olsun, tavsiye olsun, telkin olsun. Ama Mesut Yılmaz'ın söylediği lafı Rahmi Bey söylemesin. Söylediği zaman siyaset oluyor. Mesut Yılmaz bir sene boş geçmiştir diyebilir. Evet ama aynı lafı Rahmi Bey söylerse Rahmi Bey'e sorarlar. Arkadaş, bugün senin şirketlerin kaç para kazandı? 50 milyar dolarlık Arçelik temelini ben attım ve kendisi çıktı, bu sene 5 trilyon vergi vereceğiz dedi. Ben de senin gibi 50 adam lazım dedim. 5 trilyon vergi veren kaç para kazanır da 5 trilyon vergi verir? Bir yıl boşa gittiyse sen bu 5 trilyonu nasıl kazandın diye sorarlar adama. Sana kaç para kaldı kazancından derler adama. Bir dernek kurup devleti idare etmeye kalkmak yanlış. Bizi idare etmeye kalkmasınlar. Süleyman Demirel, Cüneyt Arcayürek'in "Peki iş adamlarınızın siyasete heveslerine ne diyorsunuz?" şeklindeki sorusuna da şu cevabı verdi. Memnun olurum. Hatta bir parti de kurabilirler. Siyasete meraklı olan parti de kurabilir. Yalnız tabii aslında partilerin içerisinde iş adamı yok değil.
Hepsinin içinde iş adamı var. Yani iş adamı siyasetin dışında değil. Yalnız bir dernek kurup devleti idare etmeye kalkmak yanlış. Ben bunu daha önce de söyledim.
Demirel'in bu cevabı hem kişisel bir sitemi hem de siyasi bir duruşu yansıtıyor. Koç'un eleştirilerini siyaset yapmak olarak nitelendirmesi, iş dünyasının siyasi süreçlere müdahalesine duyduğu rahatsızlığı gösteriyor. Aynı zamanda Demirel'in "Koç trilyonları nasıl kazandı" sorusu iş dünyasının devletle olan ilişkilerini sorgulayan bir retorik de içeriyor. Demirel bir hayli sitemkardı Rahmi Koç'a karşı. TÜSİAD açıktan siyasete müdahil olmuş ve ANAP'ın yanında, daha net ifadesiyle Mesut Yılmaz'ın yanında yer almıştı. TÜSİAD'ın ANAP'a yakınlaşması Demirel hükümetine karşı bir muhalefet oluşturuyordu. Mesut Yılmaz'ın liderliğindeki ANAP liberal ekonomik politikalarıyla iş dünyasının desteğini alırken Demirel'in DYP-SHP koalisyonu daha karmaşık bir ideolojik çizgide hareket ediyordu. Cumhuriyet'in Demirel'in sözlerine dair yorumu da önemli. TÜSİAD'ı sert olmayan ifadelerle eleştirmiş ve iş adamlarını siyasete girmeye davet etmiş Cumhuriyet. Olayların ardındaki gerçek başlıklı imzasız başyazıda, ki imzasız olması Cumhuriyet'in kurumsal duruşu olduğunu gösteriyor, yazıda şu ifadeler yer alıyor. Öyle görünüyor ki Başbakan sırça köşkte oturanların hükümete karşı tutumlarından hoşlanmıyor. Büyük iş çevrelerinin doğrudan siyasete girmeleri politikanın daha saydamlaşmasına katkıda bulunabilecektir. Bunun sakıncalı değil, yararlı olabileceği varsayımı güçlüdür. Cumhuriyet'in bu yorumu iş dünyasının siyasete doğrudan katılımını teşvik eden ilginç bir duruşu yansıtıyor. Gazete TÜSİAD'ın eleştirilerini dolaylı bir şekilde eleştiriyor, iş insanlarının siyasi partilere üye olarak veya parti kurarak daha şeffaf bir şekilde siyasete katılmalarını öneriyor. Bu öneri daha sonra Cem Boyner'in Yeni Demokrasi Hareketi'ni kurmasıyla hayata geçti. Cumhuriyet'in sırça köşkte oturanlar ifadesi iş dünyasının elitist konumuna bir gönderme içeriyor. Bu ifade hem bir eleştiri hem de iş dünyasının siyasi süreçlere müdahalesinin sınırlarını sorgulayan bir metafor olarak kullanılmış olabilir, tırnak içi ifadelerle de olsa. Cem Boyner'in Yeni Demokrasi Hareketi iş dünyasının siyasete doğrudan katılımının bir örneğiydi. YDH liberal değerleri ve serbest piyasa ekonomisini savunuyordu. Ancak halk nezdinde beklenen desteği alamadı. Bu iş dünyasının siyasi partiler aracılığıyla etkili olmasının zorluklarını gösterdi. Yeni Demokrasi Hareketi açık toplum, çoğulculuk, serbest piyasa ve özgürlük gibi liberal değerleri savunuyordu. Yeni Demokrasi Hareketi'nde Asaf Savaş Akat, Cengiz Çandar, Can Paker, Etyen Mahçupyan, Kemal Anadol, Mehmet Ayata, Kemal Derviş ve Kenan Yılmaz gibi sanayici, iş insanı, yazar ve akademisyenler yer alıyordu. Kuruluşundan itibaren medyadan büyük destek gören Yeni Demokrasi Hareketi bu ilgiye rağmen katıldığı 1995 genel seçimlerinde büyük bir hezimete uğradı. Aldığı 133.889 oyla %0,48'lik oy oranında kaldı. YDH'nin başarısızlığı iş dünyasının siyasete doğrudan katılımının sınırlarını ortaya koymuş oldu. Medyanın desteği bile halk nezdinde meşruiyet kazanmak için yeterli olmadı. Bu, Türkiye'de halkın siyasi tercihlerinin elit kesimlerin beklentilerinden farklı olduğunu gösteriyor.
Cem Boyner ile ilgili hazırladığım programa da bakabilirsiniz. Birkaç soru ile noktayı koyalım. İş dünyasının siyasete doğrudan katılımı demokrasiyi güçlendirir mi yoksa elitist bir yönetim anlayışını mı teşvik eder? Bir iş insanının siyasi parti kurması halkın çıkarlarını mı yoksa kendi ekonomik çıkarlarını mı temsil eder? Evet, bir programın daha sonuna geldik. Beğeni butonuna tıklamayı, yorum yazmayı ve konseptini beğeniyorsanız Rubicon Tarih'e abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Katıl butonuyla üye olarak destek sağlayabilirsiniz. Yeni bir programda görüşmek ümidiyle Rubicon Tarihi takipte kalın.